Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Moe arkadaşlar e, şey yapmaya çalışıyoruz. E, bronz üç yapmaya çalışıyoruz Moe'yi arkadaşlar. Moe'yu. Hemen şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar Moe iyi karakter, yeni karakter, yeni karakterlerinden biri arkadaşlar.
Beni arayan tek kişi ben değilim. Siz gidin. Ben onları oyaladım.
Yeni gelen bütün arkadaşlar, yeni gelen bütün karakterlerin hepsi gizemli. Ben de şimdi bilmeyenler için söyleyeyim.
Yapacaklarını
Bütün, bütün, bütün herkes arkadaşlar istediğim şey e, bütün herkes şey yapıyor arkadaşlar. Yeni karakterler oynuyor. Ben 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 de aynı şekilde.
O manyağı durdurun, tamam mı?
Çok kötü geldi. Çok kötü geldi ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Öbür maçlarda da oynayacağız. Hiç sıkıntı yapmak yok.
Iki farklı yönden bakın. Peki bu kimin fikri?
Başladım arkadaşlar.
Öyle mi?
Oo şey Mortis var, çok sıkıntı. Ama Mo'miz Mo'muz kostüm de iyi.
Öyle miydi? Bunu kaçırmıyorum. Ben bunu öldüm ve
Abi Rosa'ya nasıl ölebiliyoruz ya? Rosa'nın menzili o kadar o kadar uzağa vurabiliyor mu ya? Bilmiyordum ki. Rosa'yı hiç oynamıyorum arkadaşlar, o yüzden.
Tamam mı? Oturun, beni sorguya çekin dedim.
O çok güzel. Kolay geldi arkadaşlar.
Şu paketleri falan hiç merak etmiyor musun? Bu çok ağır bir soru. Açıkçası. Bu, ben bence bu anlaması biraz zor bir şey. Aslında
Byron sıkıntı arkadaşlar.
ama benim başka bir şansım yoktu. Oğlum biraz kadına bayılacağım şimdi. Zorunda. Ayrıca gidip oğluma şimdi mi söyleyeceğim? Ha bu arada ne diyeceğimi düşünüyorum. Bunu böylece benim muhafız
Abi Byron'u nasıl ölebiliyorum? Çıldıracağım ya. Bu kadar iyi karakterim de var. Moe. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Devam. Şimdi Moe bugün bronz iş yapacağız arkadaşlar.
Sahiden evet. Aslında balon da bu da evet. Bu onun kostümü. Hmm. Hmm, gerçek. Oo, evet. Evet, evet, evet. Evet, çok lezzetli. Evet, şey, sanırım benim dolabımda bir şey eksik de. E, evet. Aa, nerede olduğunu biliyor musunuz acaba? Ödevi için yaptığı kostümü mü diyorsunuz?
Ee, izleyenler arkadaşlar.
Evet. Evet, onun ödevi.
Hı hı. Şöyle, Jerry yani hadememiz onu dolabında parlarken bulmuş. Dua edin de onu
Arkadaşlar bunlar arkadaş olduk.
Aa, iyi ki yapmamışsınız. Ve, e, acaba onun nerede olduğunu söyler misiniz?
Ben getiririm. Siz burada bekleyin.
Harika. Tam olarak böyle yapacağım.
Hayır.
Tamam.
Bunlar arkadaş olduk arkadaşlar bunlarla.
Arabadan ayrılma. Nereye gideceğim?
Şu öbürlerini arıyoruz.
Hayır, ben...
Şimdi o tara var arkadaşlar.
Oldu. Ay ne zaman o zaman şarjı olan bir kostümüm var. Ve bunu nereden biliyorsun? E sen miydin? Ha, peki teşekkürler. Bayağı bitirmişim. Tamam peki nereye gideceğim? Tamam sakın arabadan çıkma. Trafik yakmasından sağa gidiyorum. Evet ödülleri görüyorum.
Arkadaşlar arkadaşlık için kendimi dışarı atıyorum.
Diğer malzemeler arabada bir fotoğrafım var.
Aga be. En azından ikinci olarak arkadaşlar o da iyidir.
Mutfağa dedim.
Yükseldik azıcık.
İşte bu.
Ender çıktı.
Aradığınız bu mu?
Arkadaşlar devam ediyoruz hızlıca.
Hı hı. Yani modern sanatı sevdiğim söylenemez. Otomatik olan müzik.
El Primo var orada. El Primo kolay bir şekilde alacağımızı düşünmüyorum. Oradaki El Primo çok sıkıntı. Abi çok kötü, çok çok kötü vuruyor ya. Çıldıracağım ya. Çok kaybettik. Moe çok canı çok küçük e, nasıl karakter olduğu için hemen ölebiliyor arkadaşlar. Böyle ben bir maçı da bir arka Edgar gelmese şaşıracağım ya.
Arkadaşlar bunun arkadaşlar.
Every day I'm shuffling.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ondan da arkadaşlar çalıştım. Şimdi arkadaşlar bu maçı da kazanırsam arkadaşlar su açacağım. Doluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yük toplamaya çalışıyorum. Bu şey için de arkadaşlar. Bir de. Ben kaçayım şimdiden. Çok sıkıştım arkadaşlar burada. Çok sıkıştım. Kaçıyorum, saklanayım ben de. Kaçtım arkadaşlar. Öl be artık Dynamike ya. Şu yükleri toplayayım hepsini arkadaşlar.
Güzel. Aa şey oynuyor, Dynamike öldürdü. Tamam arkadaşlar, şimdi hemen şey arıyoruz. Adam arayalım. Burada Leon var. Abi ya. Nereden geldin sen? Dördüncü olduk arkadaşlar. Ama yine sushi, sushi açabileceğiz arkadaşlar. Çok az kaldı be. Şimdi arkadaşlar sushi. Uuu arkadaşlar çok güzel. Bir tane az ekstra acı. Bakalım kimine gelecek. Kimin ekstra acısı gelecek? Barley. Oo şey verdi, çok güzel. Tamam, şimdi biz arkadaşlar kostümünü alabilirim. Kimin kostümünü alsam? Şimdi arkadaşlar ben ilk önce direkt şuradan Tara diyeyim. Daha Tara arkadaşlar şey ya. Sen şuna basacağım direkt arkadaşlar. Ha. Ee, kimi alabilirim? Bunlardan birini almam. Yukarı çıkalım. Bak onu almam. Aa, Darryl alacağım. Darley'den de daha başka iyi birisi yok diye biliyorum. Meeple var ama Meeple da almayacağım. Darryl alıyorum ben. Darry'ninki geliyor arkadaşlar. Darryl'i aldım. Darryl'i aldım arkadaşlar. Hızlıca arkadaşlar hemen Darry'e gidelim. Darryl, Darryl. Darryl neredesin? Al Darryl. Darryl'i arkadaşlar oraya koyduk. Şimdi arkadaşlar biz neye bakacaktık başka? Ee, biz neye bakacaktık? Ben bir şeye bakacaktım. Neyde bak neye bakacaktım? Arkadaşlar şu çok güzel sütü söylüyorum. Sütü çok güzel arkadaşlar. Bakalım abi. Arkadaşlar azıcık Max'te oynayacağım. Max değil ancak arkadaşlar azıcık Max'te oynayacağım. Max'in kadı. Azıcık Max'te kasacağım. Max'te oynayanlar iyi oynuyormuş. Ben de iyi oynuyorum Max'te. Şimdi adamların içinden geçeceğim. Max'te.
Tamam memurum özür dilerim. Sizi buradan götüreceğim.
Attım, tamam. Ama benim canım daha fazla.
Hayır, dayanamam.
Tamam. Tamam, geliyorum.
Arkadaşlar direkt şunları alayım, hiç uğraşmayacağım onunla. Hadi be, tamam.
Tamam Charlie. Charlie merak etme. Onu bana ver. Tamam. Lütfen.
Aga be arkadaşlar. Mortis geldi ya. Ya Mortis gelmese şey alırdım ben ya. Jesse'yi alırdım da. Şimdi arkadaşlar şeyi bırak da hemen Moe'yle de kasmaya devam edelim. Çok az kaldı arkadaşlar. Son yetmiş beş. Son yetmiş beş. Para yetmiş dört kaldı arkadaşlar. Son yetmiş dört. yetmiş dördüncüyü de alırız. yetmiş dört şeyi de alırsak arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim? Moe üç seviye. üç, üç bronz üç yapabiliyoruz. Hemen başlayalım. Uf, Moe'miz ne güzel. Moe ne güzel duruyor. İşte Sam var. Sam'i alacağım. Sam iyi karakter arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Oo, Dynamike var. Dynamike alabilirim. Kaçtım ben arkadaşlar. Canımı dolduracağım. Tamam. Doldurdum. Şurada Frank var. Dynamike Sam'i öldürdü. Colette de Darryl'i öldürdü. Tamam, Allah rahmet eylesin. Aga be. Orada canım çok az olması var ya, alıyordum be. Aa, en azından yirmi beş kademe yaptık şeyi. Ee, Moe yirmi beş kademe yaptık.
Aman tanrım.
Drake bak nereye gittiğini biliyorum.
Şimdi Ender.
Daha önce bu okula geldim.
Tamam tamam şey yabancı kaybolmuştum da o yüzden kaybolan harcama diyebilirim.
Ender geldi arkadaşlar.
Olur olan
Charlie?
Açtım.
Benim güzel bebeğim.
Şimdi maç bakalım. Zor mu gelecek, kolay mı gelecek?
Şey, biz o konuyu konuşuruz.
Çok zor be. Yok, o kadar zor değil lan, normal kolaylık. Burada Edgar var.
Biz biraz daha büyüdüğünde
Edgar oynamıyorsa tabii.
Babamın bel çantası taktığını.
Kaçma oğlum Edgar.
Bel çantasını gördüğümden beri eleştiriyorum.
Arkadaşlar Edgar çok kaçıyor ya.
Aslında e, bel çantasını ben tasarlamıştım.
Edgar ağlak birisi çıktı.
Buna ne diyeceksin şimdi?
Bunu evde uzun uzun konuşuruz hadi.
Aa, Edgar'ı boş ver.
Ben... Biraz dursanıza.
Şurada şey var. Bo var. Bo'yu alalım.
Abi ya. Boğa'yı aldık da Fang'ı alamadık.
Biliyorum senin teknik olarak bir kavalyem var. Ama Robbie Fernandez korkak bir bebek gibi kaçtığına göre
Arkadaşlar son, son kırk yedi kaldı. Hadi arkadaşlar bitireceğiz bu oyunu. Son kırk yedi.
dans edebilir miyim? Tamam Kincaid, ben nefesime dikkat ederim.
Bir hala. Topla topla. Arkadaşlar Moe, ben sizin için söyleyeyim. Moe ile oynamak çok zor arkadaşlar. Ben direkt hiç dalmayacağım buna. Hiç dalmayacağım. Moe çok yavaş arkadaşlar ya.
Bir yapabilmek fark etmez.
Bu dansa lütfeder misin benim şerim?
Başlayacağım ya.
Tabii.
Lütfen bu dansı unutma. İster misin? Belki de abinin hatırına.
Oo çok kolay geldi. Hepsi bot. Çok güzel.
Plastik Style Air'de saç şekillendirme setiyle devam edecek.
Çok güzel. Şimdi şurada Grom var arkadaşlar. Grom'a dalacağım. Çünkü Grom beni alamaz. Okey, onu biliyorum. O yüzden Grom'a dalıyorum. Grom bay bay. O dört bin vurdu lan. Şehit geliyor şuradan. Bastım. Abi çok kötü vurdu. Üçüncü olduk. Son maç. O güzel mi oldu arkadaşlar? iki yüz kredi be. Abi çok güzel bir şey verecek sandım. iki yüz kredi oldu. Verdim. Şimdi arkadaşlar ben son maç. Bu maçı da kazanırsak çok güzel olacak. Hadi bakalım. Ee, kit sıkıntı, öbür kit sıkıntı, başka şey sıkıntı arkadaşlar bir de. Nasıl diyeyim, şey kit sıkıntı, bir de nasıl diyeyim mermi sıkıntı. Aa şuraya git şey, şey var orada. Ee, Nita var. Ben dalmayacağım bunlara. Bunlar sıkıntılı adamlar. Şimdi arkadaşlar benim yük toplamam lazım, yük bulmam lazım da ama kit. Kaçamadık ki. Aa, bir artı. Arkadaşlar hemen başladım.
Evet, lütfen zor gelmesin artık, lütfen. Ya yeter, kaç saattir zorlarla oynuyorum. Aman.
Dig, dodge and destroy. Rat-a-tat-tat.
Yakından vuracağım. Şurada bir sürü yükler benim tarafımda. Benim tarafımda bir sürü yük gelmesi çok iyi oldu arkadaşlar. B var. B var. Çok sıkıntı. B var. B vurursa canım fena gidecek.
What's buzzing?
Öl artık. Tamam, çok güzel B'yi aldım. Şey almak zorundayım.
Have a go if you think you're hard enough.
Kaç kaç. Kaçırırsın satayım, kaç. Canımız yok. Tamam. Dur, dolmamıştım canım. Ha tamam, şimdi dolu canım. Şimdi dalabilirim. Onu aldım. Gel gel. Bu kadar. Çok kolaydı. Bu maç kolaydı arkadaşlar. Bu maç kolaydı. Bunu da kazandık ve bronz üç ve yes. Moe'miz bronz üç oldu arkadaşlar. Hepinize izle-, izleyenlere hepini, hepsi, hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
You gotta dig a tunnel or two.
Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.